Ama spor yapıyor. Bu çok daha şanslı.
Hmm.
Yumurta yiyor. Çok daha şanslı.
Diğer koşullarla birlikte düşünmek lazım.
Kesinlikle. Yani tek başına şunu ye, bunu yeme. Bunu efendim her gün ye, bunu hiç yeme. Yok böyle bir şey.
Hmm.
Spor yapmak hakikaten e, onu harcamak, e, yediğiniz şeyi harcamak çok önemli. Harcamazsanız hiç işe yaramaz. Bir de bizim tabii toplumun büyük kesimi, şunu ifade etmek lazım, köy kültüründen geliyor.
Hmm.
E, yani e, aslında köyden e, şehire gelmiş ama alışkanlıkları köylü yiyeceği gibi köy alışkanlığına devam ediyor ama şehirli gibi yaşıyor.
Hmm.
Hareket yok. Sabahtan akşama kadar oturuyor. E, e, ya tabii kuvvetli gıdalar, yağlı gıdalar, ettir.
Kuvvetli gıdalar alınıyor ama hareket yok.
Hareket yok. E, ne olacak? Bu damarlar tıkanacak bir süre sonra bu insanın.
Hmm.
Dolayısıyla burada çok önemli bir şey. Lütfen e, böyle lokmanızı saymayın. Çünkü özellikle hanımlar bu konuda çok e, evet o kadar.
Kibrit kutusu kadar beyaz peyniri <laughs> meselesi stres yaratmasın diyor.
Yok. Kesinlikle çok büyük stres yapıyor.
Evet.
Yiyebilirsiniz, canınız çok şey ister ama bunu yakmanız önemli. Yaktığınız zaman vücutta bunlar bir yük olmayacak.
Hmm.
Artı vücut sistemi çalışacak, damarlar açılacak, kolesterol vesaire yakılacak. E, vücut dışarıdan her şeyi biz hazır almıyoruz ki, vücut kolesterol üretiyor zaten. Üretmek zorunda. Bir takım kolesterol yapısında hormonlar var. E, bunları üretimi için mutlaka e, gıdalar dönüşüyor bir şekilde vücutta. Dışarıdan biz her şeyi almıyoruz ki.
Hmm.
O zaman yediğimiz şeyler tabii ki önemli. Ne yediğiniz önemli.
Hmm.
Ama bunu harcayıp harcamamanız çok daha önemli.
Hmm. Evet, evet yiyelim. Hiç canımızın istediği yiyeceklere kısıt koymayalım ama yakacak mekanizmayı da diğer <laughs> taraftan oluşturalım.
De bulmak lazım. Evet.
Şimdi biz e, ana konumuza dönersek, mide hastalıkları dediğimizde son dönemde konuyla ilgili bu ekranda sohbet ederken fark ettiğim bir husus var. Aslında mide hastalıkları evet çok yaygın görülüyor ama bir de kendi içinde yükselen bir takım trendler de var. Örneğin bana mı öyle geliyor? Reflü sanki son yıllarda en fazla dile getirilen mide rahatsızlığı gibi.
Evet.
Ama dediğiniz gibi belki yaşam koşullarının değişmesi de bunu getiriyor. E, diğer yandan e, mesela ülser bilirdik eskiden.
Evet.
Ülser de e, eskiden olduğu kadar çok tedavisi mümkün olmayan, işte yaşam kalitesini düşüren bir hastalık gibi değil anladığım kadarıyla. Çünkü zaten artık tedavisi konusunda önemli aşamalar var.
Evet. Evet, doğru.
Böyle bir genel bilgi alalım sizden mide rahatsızlıkları konusunda.
Ee, aslında e, reflü hakikaten son zamanlarda bizim de çok iyi hakim olduğumuz e, bir konu ve çok yaygın.
Hı hı.
Daha önce e, her tür mide şikayetlerine insanlar gastrit diyormuş, ülser diyormuş ama şu anda biliyoruz ki hakikaten reflü çok ciddi bir yaşam kalitesini, konforunu e, azalttığı gibi e, ciddi bir de maliyet oluşturuyor.
Hı.
Hem e, iş gücü kaybı açısından hem tedavi maliyetleri açısından ciddi bir kayıp oluşturuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla reflü, e, reflü nedir? Toplumda hakikaten çok büyük bir kesiminde bu problem var.
Hı.
Yenilen içilen gıdaların mideden yemek borusuna kaçmasıdır. Midenin normal savunma mekanizmaları çok güçlüdür. Mide asit üretir, içinde asit var ama yemek borusunun bu e, mekanizması zayıf. Dolayısıyla yemek borusuna kaçtığı zaman asit yakma, yanma hissedersiniz. Ağza acı su gelir en sık olarak. E, bu boğaza kadar gelip e, gıcık öksürüğünden tutun e, boğaz ağrısına kadar, ses kısıklığına kadar ve kronik dönemde bu bölgelerde kanser oluşumuna kadar e, uzun bir e, komplikasyon şeyi var, e, spektrumu var tabii.
Listesi var.
Dolayısıyla hakikaten reflü burada bu noktada çok önemli. Ee, en sık neden de yemek borusunun mideye geçen kısmı normalde sıkması gerekiyor. Orada bir kapak yok, böyle lap lap açılır kapanır bir kapak yok.
Hı.
Orası sıkar normalde. Yenilen içilen gıdalar oraya geldiği zaman gevşer, mideye geçtikten sonra tekrar kasılır. Yukarıya asit ve gıdalar kaçmaz. Ama bu bölgeyi işte gevşeten faktörler, bunlardan birisi alkol. Beraberinde sigara olsa çok daha reflüye zemin hazırlıyor.
Hı.
E, yağlı ve sıcak gıdalar, baharatlar, özellikle karabiber, kimyon, nane, bunlar ve bol miktarda çok yemek bu reflüyü artırıyor. E, tabii bunlar tedbir içinde bunların tersini yapmak lazım.
Tersini yapmak lazım.
<laughs> Evet.
Bu durumda hani kimler daha yüksek risk grubunda diye bir soru soracaktım ama bir kısmını öğrendim bu durumda.
Evet, yani
Başka ekleyebileceğimiz, yani riski arttıran başka ne var?
mesela obezite bunlardan birisi.
Hmm.
Ee, uzun süre aç kalıp akşam çok yemek ve geç yiyip yatmak.
Hmm.
Yani hemen yedikten sonra yatmak.
Bu hızlı tüketim yiyecekler, yani fast food dediğimiz yiyecekler de acaba bir etken mi?
Kesinlikle içinde baharat var. Çünkü tatlandırmak için o kullanılan malzemelerin çok kaliteli olduğunu düşünmüyorum.
Hmm.
Belki kalitedir bilemiyorum ama e, içine tatlandırıcı e, baharatlar konuyor. Baharat ve yağ oranları onların yüksek. Dolayısıyla reflüde iki önemli faktör. Yağ ve baharat miktarı arttıkça reflü ve sindirim problemleri, yağdan dolayı da obezite e, ve kalp damar hastalıkları riski artıyor.
Hmm. Artıyor.
Ki bu risk çocukların e, çocukluk yaşta başlıyor. Çocukların da hamburger sevdiğini şey yaparsanız, düşünürseniz evet.
Hele bu, bu jenerasyon hamburgerle besleniyorlar.
Kesinlikle, yani biz evde yedirmeye çalışıyoruz. Hatta gidip e, işte e, çocuklara kebap yedirip ondan sonra alışveriş merkezine gitmeye çalışıyoruz ama hayır, hamburger gördü mü gene gözü orada. Ya bu bir alışkanlık.
Peki e, kebap dediniz, dikkatimi çekti. Aslında e, kebap başta olmak üzere Doğu Anadolu'nun o enfes yemekleri de hayli baharatlıdır.
Evet. Kesinlikle bunlar reflü yapar.
Yapar, o da yapar.
Yapabilir. Tabii. Ama şu var tabii, e, sağlıklı o, Farklı bir şey. Sizin reflünüz yoksa tamam, yani o, o yemek borusunun gevşeyebilen kısmında bir sorun yoksa yiyin.
Hmm.
Ama bende varsa ben yiyemem.
Hmm.
Et reflü yapmaz. Bahar, içindeki baharat yapar. Siz ona dikkat ettiğiniz zaman sorun olmaz sanırım.
Hmm. Ee, şimdi reflü hastalığından e, bahsederken e, acaba diğer mide hastalıklarıyla ilişkisi konusunda da biraz daha bilgi alabilir miyiz? Mesela reflü bir başlangıç olabilir mi başka mide rahatsızlıkları için ya da ilişkili midir?
Hı hı.
Mesela ülserle, gastritle reflü arasında bir ilişki var mıdır?
Evet. Şimdi tabii mide yanması e, bizim en sık e, reflüde gördüğümüz bulgular.
Hmm.
E, aslında mide yanmıyor, yemek borusu yanıyor reflüde.
Hmm.
Yemek borusuna kaçan asit tabii e, yemek borusunun alt kısmında darlık, ülser yapabiliyor, darlık yapabiliyor. Bu bölgelerin kanser e, gelişimine sebep olabiliyor bu bölgelerde.
Hmm.
Ayrıca tabii reflüde akciğer e, problemleri ortaya çıkıyor.
Hmm.
Bazen e, astım olarak bilinen e, hastalar gerçekten bakın araştırıldığı zaman bunlar da reflü olduğu, akciğere asit kaçtığı ya da refleks olarak akciğerde spazm oluştuğu e, tespit ediliyor.
Hmm.
Yine diş çürükleri, nefes kokusu gibi bir takım reflünün komplikasyonları ortaya çıkabiliyor.
Hmm.
Mide sorunlarında e, şey çok önemli. E, biraz önce konuştuğumuz gibi e, gıdaların sade yenmesi çok önemli.
Hmm.
Çünkü e, gıdalar mideye inince midenin e, ve bağırsakların bir ritmi var. Peristaltik hareket dediğimiz ve yılanvari hareketleri var. Bu hareketler e, gerçekten bazen bozulabiliyor. Niye bozuyor?
Hmm.
Bazı gıdalar bozuyor. E, mesela çok acılı, baharatlı, çok soğuk e, gibi, e, alkol mesela, sigara bunları bozuyor.
Mesela? Hmm.
E, mesela stres çok önemli.
Evet, bu stres aslında hani stresi hemen her konuştuğumuz hastalığın riskini arttıran faktör olarak bugüne kadar duydum tüm uzmanlardan ama e, mide konusunda bu çok eskiye dayanır.
<laughs> Evet, doğru.
Sinir, sinirlerim bozuk mideme vurdu derler mesela.
Tabii doğru.
Bu gerçek değil mi?
Kesinlikle. Şimdi otonom sinir sistemi et, şey yapıyor, stresten etkileniyor. Yani midenin hem salgısını hem çalışma düzenini.
<laughs> Ama bu günümüz insanının zaten hani kaçınılmaz sorunu.
Evet. Doğru.
Acaba bir bağışıklık geliştirir miyiz?
Kesinlikle.
Yani midemiz bu duruma alışır mı bilemiyorum.
İşin doğrusu biz mide bağırsak problemlerinin stresten kaynaklandığını düşündüğümüz zaman ona uygun stres e, tedavisi de yapıyoruz.
Öyle mi?
Antidepresan ilaç verdiğimiz zaman hasta, hocam ben depresyonda mıyım? Yani niye bana bunu veriyorsun? Ben diyorum ki sizin depresyonunuza vermiyorum, ben psikiyatrist değilim. Mide ve bağırsağınızın depresyonuna veriyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Aa, mide ve bağırsakta depresyona giriyor.
Burada tabii
Girer tabii.
şimdi etkileniyor tabii.
<laughs> Tabii.
Ee, özellikle stres bu motilitesini, çalışmasını e, Bozuyor.
Hmm.
E, mide ve bağırsaktan da bir ritmi var ve bu düzenlidir.
Hmm. Hmm.
Kalp ritmi gibi hızlanır, yavaşlar ama düzenin bozulmaması lazım. İşte bu noktada stres e, bu düzensizliğe sebep oluyor ve kişide şişkinlik, gaz, hazımsızlık, ağrı gibi şikayetlerle hasta bize başvuruyor.
Hmm.
E, inceliyorsunuz, bakıyorsunuz hiçbir şey yok.
Hmm.
E, niye bu ağrı hissediyor? Çünkü biz endoskopi yaptığımız zaman mideden parça alıyoruz, kesiyoruz, icabını bazı problemler olduğu zaman yakıyoruz. Hasta bir şey hissetmiyor.
Hmm.
Ama gerdiğiniz zaman ya da kastığınız zaman kramp tarzında ağrılar hissediyor. Mesela çok, çok ciddi bir sinirlendiğiniz zaman böyle buraya yumruk oturmuş gibi kasılır ve ağrı hissedersiniz.
Hmm. Mideme oturdu denen odur.
Evet, bu hedef organ çünkü o insanda midedir.
Hmm.
Mesela beş dakika e, betonun üstünde yanlayak kalın. Hanımlar daha çok hassas. E, kramplar girer, karnınız, karnınız davul gibi şişer. E, ne oluyor bu peki?
Hmm.
Yani birden beş dakika içinde hasta mı oluyorsunuz? Hayır. Bu ritmi değişiyor. Ritmi bozuluyor.
Hmm.